Kadın açısından kırmızı çizgi, hızlı gidiyorum bu konuyu fazla çoğaltmamak için, çocuk düşürmektir. Çocuk düşürme konusu kendiliğinden Allah'tan bir afet olduğu zaman zaten bir sıkıntı yok. İnşallah o çocuk da onun şefaatine vesile olur. Ruh üflendikten sonra çocuğa, ki kırk gündür bu yaklaşık olarak kırk gün, kırkıncı gün ruh üfleniyor. yüz yirminci gün çocuk insan şekli almaya başlıyor. Bilhassa yüz yirmi günden sonra rahmindeki çocuğa müdahale ettiğinde yüz yirmi yaşındaki bir insanı öldürmüş kadar büyük günah işlemiş olur kadın. Bu önemli bir başlık. yüz yirmi günden önceki kırkıncı güne kadar olan, yani kırkıncı günden sonraki müdahaleler de bir cinayet sayılır. kırk günden önce hamile kalması halinde kadının kırk günden önce tıbbi bir nedenle, çok ağır bir psikolojik nedenle, sosyal nedenle takvasına güvenilen bir müftünün fetvasıyla müdahale edilebilir. Ama birinci saatten itibaren fetva ile müdahale edilecek. Fetva da Allah'tan korkan birisinden alınacak. Ben bunun mesuliyetini ahirette alabilirim diyen birisinden fetva alınması lazım. Bu fetvaya göre kırk güne kadar müdahale edilebilir. kırk günden yüz yirmi güne kadar ki müdahalenin doktor raporlu olması lazım. yüz yirmi günden sonra annenin hayatının tehlikede olması lazım. Aksi takdirde rahme müdahale cinayettir. Ve izel mev'udetu suilet ayeti burada geçerlidir. Ama bütün bunları zaruret dışında anne rahmine müdahale, düşük yapma olarak konuşuyoruz. Bir beşinci kırmızı çizgimiz ise teberruçtur. Teberruç, kadının zinetini veya bedenini teşhir etmesidir. Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları, annelerimize hitap ederek bütün ümmetin kadınlarına وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْاُولَى diye ikaz etmiştir. Yani başta Efendimizin hanımları olmak üzere bütün ümmetin kadınları bu ayete dahildir. Zinetinizi, bedeninizi teşhir etmeyin. İlk cahiliye hastalıkları gibi hastalık yapmayın diye ikaz etmiştir. Şimdi tabii hanım kızlarım, yine bir kere daha tenzih ediyorum ama وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْاُولَى ayetini her sokağa çıkan Müslüman kadına, hani nüfus kağıdı soruluyor ya kimlik polis tarafından, sen bu ayeti biliyor musun diye sorma durumundayız zannediyorum.